Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir şey kaybetmezseniz sadece bana destek olursunuz ve çok mutlu olurum açıkçası. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki benim facecam'li video planlarım vardı. Bu planı biraz daha ilerleyen zamanlara taşıdım açıkçası. Şu an ilk amacım düzgün bir mikrofon almak ve ekipmanlarımı upgrade'lemek tabii ki de. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün modlu Survival'a Hexxit'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. bölümden karşınızdayız. Yanında yine Emran var. Yine Mert yok. Mert yine uyuşlarda çünkü 3. bölümü çektikten sonra 4. bölüme geçtik. Yani hızlı böyle, tamam mı? Çünkü zamanımız yok birader, biliyorsunuz benim abim.
Ben çünkü günlerdir uyuyor.
Aynen, Mert uyuyor yine. Kardeşim şimdi bak, küp olayı vardı. Küp dediğin ne birader? Biz hemen küp.
İleride ileride. Ha burada.
Kanka küp dediğim bu mu? Küp kare benim bildiğim kadarıyla.
Kanka işte küpümsü bir şey. Bu ne, bu ne lan?
Oğlum diamond var bu arada burada.
Niye ortası boş peki?
Kanka orta... <laughs> Sen buna mı takıldın sen şimdi kanka?
Kanka bence burayı kırınca üstümüze lanet yağacak.
Aynen.
Ne oluyor oğlum? Korktum lan.
Kanka harbiden lanet yağdı bu arada. Kanka çekilir misin? Ben orayı merak ettim bu arada. Bir dakika dur.
Ya oğlum ben şuraları kıracağım. Ananı!
Aa! Ne yapıyorsun? Oğlum tuzak lan bura, tuzak. Oğlum tuzak Emran, çık siktir git. Tuzak geri zekalı.
Lan!
Lan, lan ben burada nasıl çıkacağım diye düşünüyorum şu an. Bir dakika, hemen zekamı kullanıyorum.
Yanıyorum! Aa! Öldüm. <laughs>
Kanka ben Allah belanı vermesin. Küp dediğin. Aynen avradı, yanıyorum ya.
Ya
Geri zekalı niye TP atıyorsun? Hayır hayır hayır, yanayım hayır.
ben kurtuldum, ben kurtuldum. Tamam, word word.
Abi yandım ya. Alt tarafı öldük birader, bir şey olmadı bence. Yine TP atarak sana gelebiliyorum çünkü.
Oğlum bu ne ya? Bekle bekle basma.
Kanka basma.
<laughs>
Cidden yani inanılmaz şeyler ya.
Bu ne?
Abi inanamıyorum ya.
Bak insanın başına ne gelirse <laughs> ya.
Hep meraktan gelir kardeşim ya.
Meraktan gelir birader, tamam mı?
Kardeşim ne demişler, ya meraktan ya da taraktan.
Meraktan. Merak.
Creeper bak sana geliyor, bak bak bak. Kolumun Creeper'ı seni.
Hayatımda böyle lanet bir şey görmedim burada. Bu ne?
Ben de böyle lanet bir şey. Oha berry var Emran. Topla şunu.
Oğlum şunları alabilir miyiz? Abi şunları alayım mı ben? Bu tuğlalar güzel çünkü.
Kanka bu domuzlar niye böyle şey duruyor? Domuzcuk kestim birader. Domuzcuk.
Kanka ben tuğla çalıyorum buradan. Madem bizi hapset.
Domuzcuk nickinde birini tanıyorum bu arada bizim WhatsApp grubunda.
Ben hayatımda domuzcuk diye birini görmedim abi.
Şimdi arkadaşlar biz bu bölüm ne yapacağımızı planlamadık çünkü direkt. Kanka bu bölümde ne yapacağımızı buldum sanırım. Gelir misin?
O tavra girelim işte kanka abi.
Kanka sen bir gel gel. Hayır bir gel, biz bu bölümü <laughs> ne yapacağız?
Kanka şu an bir dakika tuğla çalıyorum, bir dakika dur.
Kanka, lütfen gelir misin? Ben buradan şimdiden 5 tane diamond saydım bile. 6 tane hatta. Onun altında da var bu arada. Gelir misin kanka?
Merhaba.
Kanka koşma koşma, ölürsün.
Aa o ne lan? Açıkta diamond var amına koyayım.
Kanka bu arada atlasaydın gülmekten ölürdüm.
Salağım ben abi.
Ananı!
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça.
Ya sen piçsin bu arada.
Kanka vallahi bilerek vurmadım. <laughs>
Ya abi inanamıyorum sana ya. Kardeşim bak.
Abi inanamıyorum ya.
Abi şöyle bir dakika.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Bilmiyorum abi.
Bok gibi, bok gibi yapıştı bu arada lop diye.
İndim aşağı oğlum, ben zeki adam.
Kanka peki benim buraya pickaxe almadan gelmem.
Aha benim var ha Allah.
Kanka o zaman ben kill çekiyorum. Allah belanı vermesin senin ya. Ben gidiyorum.
Haha mezar taşını havada mı?
Adamın mezar taşı kaldı birader burada. Abi sen ağla bu arada.
Adamın mezar taşı.
Seni ağlatacağım ben şu an. Çünkü bir dakika birader.
Beni bir yanına çek de anana nasıl söylüyorum yok.
<laughs> Hayır öyle bir şey yapmayacağım kanka. Merak etme, o kadar da ibnenin evladı değilim.
Yalnız burada al.
Kanka ne yapacağım biliyor musun? Kanka bak şimdi geliyorum yanına, sen böyle şey yapacaksın. Oha nasıl yani ya falan yapacaksın. Daha şaşırma.
Kanka envanterimde 8 tane diamond var. O hızlı yani. Abi bir tane daha diamond.
Ne? Nasıl yani?
Evet.
Kardeşim şaşırma efektini yap, koy bakayım.
Bir saniye.
Şaşırma efekti koyar mısın?
Neredesin?
Elime bak.
O ne? O ne lan? Sende niye diamond pickaxe var?
Kardeşim ben çünkü... Oğlum çekil diamond.
Oğlum çık lan. Aga kalk diamond.
<laughs> Kardeşim.
Ya çıkar mısın? Onlar benim hakkım bak.
Kardeşim çekil misin? Ben ilk burayı...
Öldüm öldüm bir kalp. Ay bu çocuğu öldüm bir kalbim var dedim sana. Ah be niye ben öldüm?
Söyleyemeden öldün kanka. Mezar taşını kazayım bari. Oha tek attım mezar taşını.
Burada zombi var.
Zombi mi var? Kardeşim bak her bölüm artık madene iniyoruz. Bıktım bak, boğuldum bak. Şurayı da işaretleyeyim. Siktir olup gidelim Emran. Ciddi bak sinirim bozulmaya başladı kanka. Şurayı işaretle.
İşte, aa burada Adar burada gold var kanka.
Maden. Ama kanyon. Kanyon madeni.
Maden ama kanyon olan anladın mı?
Kardeşim canyon. Ne oluyor ya?
Canyon abi.
Biri bana ok sıkıyor.
Evet biri sana 3 gün Legolas seni okluyor 3 gündür. Dur nerede?
Yukarıda Legolas var birader. İnanamıyorum gerçekten.
3 gündür ok atıyor sana. Tık sesleri duyup duruyor. Tilt oldu.
Ben şu an bak o kadar ok attı. Şu an F5'e basıp vücudumu görmek istiyorum. Vücuduma bakayım bir dakika. Bak götüm.
Artık bak oku atmaya devam etme oğlum. Aşağı bak gelmeyin yukarı. Oku atmaya devam etme. Samimi söylüyorum.
Ciddiyim ben, sinirimi bozmaya başladı. Kanka ben kill çekiyorum. Sıçarlar böyle işe ya ben.
Ananı sikeyim. Buraya gel. Neredesin sen? Ben bunu...
Kanka biz bundan sonra kill çekmem çünkü XP'miz gidiyor, şey basamayacağız.
Nerede bu? Nerede o?
Arka bir dakika lan, şey hilesi vardı eskiden.
Pezevenk.
Aa, enchant oğlum.
Gel buraya şimdi.
Enchant basabiliyordum.
Oğlum ne sabah?
Kanka ben o zaman tower falan arayacağım, tamam mı? Sonra seni yanıma TP'leyeceğim.
Kanka tower var var.
Nerede var? Ben niye görmedim aga?
Yakında var.
Kanka nerede var? Ben göremiyorum.
Şey şeyde oğlum yukarıda yukarıda.
Who says I'm tower? Yukarıda mı? Kanka ama.
Dışarıda kanka dedim ya sana şey köyün
Kardeşim Allah belanı vermesin bu arada ya gerçekten. Oğlum ne oluyor? Ne oldu lan?
nasıl senin var.
Buluğa sıkıştım. Kurtarır mısın beni kanka şuradan?
Oğlum ben seni artık... Ne oluyor? Ben de sıkıştım aynı yerde.
Geri zekalı herif. Niye böyle bir şey yaptın? Tamam.
Bırak bırak çıkacağım ben.
Kurtuldum tamam.
Ya ben sana TP'leniyorum sen bana TP'leniyorsun. Mal mısın?
Kanka biz birbirimizi şey yapıyoruz böyle.
Ben yukarı çıkıyorum. Ben gidiyorum.
Ben de çıkıyorum ama ben gidiyorum ya, yeter. Dayanamıyorum artık abi sana.
Gerçekten bıktım abi.
Problemini hal... Allah belanı vermesin.
Mal.
Öldüm ya.
Bak.
Tamam, ben TP atarak geri gelebilirim. Hiç bu bence endişelenebileceğim bir durum değil. Kanka tower dedin de tower, aynı tower'a getiriyorsun bizi bak.
Yavrum biz buraya girmedik.
Kanka sen ya nasıl girmedik abi?
Bizim girdiğimiz yer farklı kanka, biliyorum ben. Boş sıkma yani.
Ya kanka böyle bir şey ola bak benim babam yemin ederim yeter videomu bölme.
Burada ender adam var.
Ha, Ender adamı ben de gördüm, gözümün önünde TP attı. Kanka bu tower'a girdik çünkü bak.
Kanka girmedik, sen anlamak istiyorsun.
Merdiven yapmış biri oğlum, merdiven yaptık.
Buraya nasıl girdik biz? Diğer tarafından mı? Biz bir de açıkta değil miydi oğlum? Ben farklı.
Bir dakika lan, sen şaka mı? Eğer yapay zeka bu kadar geliştiyse bu arada ben ağlarım.
Oğlum biz buraya girmedik ya.
Girdik kanka, geçen bölümden ben girdim buraya bak beni Allah belanı vermesin yine düştüm.
Oğlum o zaman benim gördüğüm farklı bir yer miydi?
Kanka senin gördüğün bir yer yoktu çünkü sen geçen videodayken tam tower'a girerken çıktın.
Hayır ben tower gördüm bir tane kanka.
Kanka sen tower görmedin.
Diyorum. Bak ben şizofren değilim bak beni manyak etme burada.
Kardeşim senin anime sevgilin var, sen şizofrensin.
Ben anime değil, anime kızları gerçek.
Hayır gerçek değil. Gerçek tamam, ben de kabulleniyorum bunu. Abi bak adım başı maden buluyorum, yeter artık bak içim bak.
Ben gördüm ya. Oyun yalan oğlum, oyun yalan oğlum.
Kardeşim bu harbiden anime oyunlarını başlamamızı istiyorsan sabah Doki Doki'ye başlamam yok mu peki bir anda böyle bir anda mı?
Ya siktir oha ya.
Ha bir anda ama kanka böyle Doki Doki.
Yuh be kardeşim, yuh be.
Sen ciddi misin? Bak ben yine maden buldum. Arkadaşlar maden ihtiyacımızı giderdik yine, ben şuraya bir şey atıyorum, maden 599 yazıyorum şuna. Abi çünkü gerçekten meşakkatli.
Allah seni kahretmesin artık kişneme pek.
Aynen. <laughs> O at korkutuyor bu arada beni ya.
Aklımı alıyor oğlum ya, kork.
<laughs> O ne oğlum ya? Müzik açıyor adamın bak. Videoyu sabote ediyor birader.
Hayır hayır müzik açmadım. 2 dakika mesaj yok, mesaj gelmişti ona bak.
TikTok'a girdi. Yoksa Emran TikTok açıyor.
Bak bir daha yanımda kişneme. Samimi söylüyorum bıçaklarım seni bak.
Kardeşim ben ormanın derinliklerine girdim bu arada. Bakalım ne olacak
Bu yaştan sonra beni at katili yapacaksınız ama.
ormanın derinliklerinde ne var acaba? Çok merak etmeye başlıyorum açıkçası şu an.
Cinli ormana girdik, çok tehlikeli oldu. <laughs>
Kardeşim peki bak bir dakika, ben bu
Oğlum abi at kişnemelerini kapatabiliyor muyum?
ormanı kökünden almam yok mu kanka? Bir dakika.
Hayır. Yok.
Harbiden kökünden aldım bu arada Emran.
Ormanın kökünden neyse.
Kanka bir şey diyeceğim. 1,5 stack ağaç çıktı buradan.
Sağ.
Bir tane vursana dibine şu dörtlülerin. Kalın olanları. Kalın seversin sen.
Ben oğlum ama benim baltam yok.
Kardeşim al sana. Kanka zaten balta tek yedi o şey kazdıktan sonra.
Skeleton var bak, skelet. Ama elle burası kırılmıyor ki ya bu top.
Ha, gerçekten. Balta tek yemeye başladı. Birader benim.
Abi inanamıyorum bak. Babam beni düşünüyor.
Bak.
Seviyor benim babam benim. Bebeğim.
Bu ne lan? Aa, odunun rengi değişiyor. Furlong oluyor.
Evet. Evet kanka, inanılmaz değil mi?
Dostum bana çabuk bir balta vermen gerek.
Dostum orada ağaç çok, yumrukla kazıp balta yapabilirsin bence.
Bunu yapamam. Tuğladan yapabiliyor musun bir şeyler? Tuğladan yapacağım.
Tuğladan balta mı yapacaksın kanka?
Niye oğlum, yapamaz mı?
Kanka bir maden daha buldum. Burayı artık işaretlemeyeceğim. Ciddiyim bak kanka. Oğlum bir maden daha buldum bak, yeter. Yani abi bak benim babam yine böyle var ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Tamam sakin. Sakin ol.
Evet yine diamond bulduk arkadaşlar. Hop şöyle hemen kazıyoruz diamond.
Ama benim şeyim yok ki.
Neyin yok? <gasps> Oha yine diamond buldum. Abi şansı görüyor musun? Bak her yerden Aa yine diamond buldum. Aa yine diamond buldum.
Oğlum sakin ol.
Creeper hop. Görüyor musun? Refleksi görüyor musun? Bunlar hepsi Five Nights at Freddy's'ten gelme bu arada. Tak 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 diye her yeri kontrol ediyorum. Kardeşim sen hayatında Five Nights at Freddy's...
Evet ondan oynamadım kanka. Öyle bir oyunu da duymadım.
<laughs> Kardeşim sen ne diyorsun ya gerçekten.
Senin anlattığın tarzda duymadım hiç. Five Days'e falan.
<laughs> Arkadaşlar şimdi gerçekten inanılmaz şeyler dönüyor. Emran benimle dalga geçti.
Oha ne oluyor oğlum?
Ha?
Bu ne lan?
Ananın nikahıymış kanka, dur. Kanka şu an örümsekler tarafından sekse uğradım şu an, bir saniye.
Oğlum bir dağa devirdim az önce.
Köpek
40 tane bak 45 tane şey düştü lan.
gibi tower. Ne düştü kanka?
Furlong düştü ama şey olarak.
Bak her yer oğlum, her yer ineklerle dolu. Her yer şeylerle dolu. Şey dolu.
İneklerle dolu.
İnenkilerle dolu. Aynen kanka, inenkilerle dolu. İnenk ölür müsün benim için? Bana bir iyilik yap ve benim için öl.
Kardeşim bugün Allah Allah
<laughs>
diye sormazlar mı adam?
Ne diye sormazlar var. Sesin kesildi Allah adamlar. Kanka ben tower buldum sanırım.
Allah CC için.
<laughs> Allah'ım.
At bir daha kişneme. Teşekkürler.
Sen hala o atlan problem mi yaşıyorsun bu arada kanka?
Kanka biz konuşuyoruz bazen. Kişneşiyoruz.
<laughs> Atlan. Ya yeter yeter bak her yerde bak maden buluyorum işaretledim.
Allah kahretmesin, aşağı düşüyordum.
Maden. Emran bir şey diyeceğim, ben Illuminati mekanı gibi bir yer buldum.
Adar. Gel.
Sanırım oraya gidiyorum şu an. Bir saniye.
Adar lütfen gel.
Bir dakika gel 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 diyeceğim.
Mom, please come pick me up. <laughs> Bu ne?
Ben Illuminati.
Ha burası, aa bura işte, tamam.
Ne kanka?
Kaç kaç kaç.
Hala gelmem gerekiyor mu?
Ben geri geliyorum. Sen neredesin?
Kanka sen bana TP at direkt.
Gördüm ben seni. Diğer tarafta bak, buranın tam oraya.
Lan geri zekalı ölüyordum senin yüzünden. Ay.
Ben ne yaptım? Manyak mısın lan? Koşuyorum sadece.
Oğlum var ya tersime düştü böyle, sana bakarken 360 attım. Blow yanlış yere koydum birader, inanamıyorum. Sen
Atlama. Aa lan öldüm, patladı.
kardeşim bak gerçekten creeper'lar çok fazla olduğu için patlamayı kapattık, yoksa kapatmazdık. Mod olunca ekstra creeper fazla oluyor.
Burada dünyayı ikiye bölecekler.
<laughs> Aynen. Ya dünyayı creeper'lar yönetiyordu birader. Aa yine zebra mebra bulduk.
Creeper mı?
Creeper hop. Öl kanka.
Burada bir tower daha var. Biz buraya girdik.
Hayır girmedik büyük ihtimal. Ben diamond buldum yine kanka. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kanka ya çok bir şey. Bende 9 tane var zaten aynen.
Kardeşim bende 13 tane var. Kanka bir tower daha var. Gel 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 şu tower'ı basalım kanka gel.
Yani 9-13 daha kaç yapar?
40 yapar kanka.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yapıyoruz.
<laughs> Al orospu. Oha diamond. Bir sürü diamond kardeşim.
Evet. Adar'ın Diamond bulmadığı bir Minecraft oynamak istiyorum.
<laughs> İmkansız. <laughs> Aa, Minecraft ama Adar diamond bulmuyor.
Evet. O abi adam şafaktan şey alıyor resmen.
Kanka çiğ et yiyorum bu arada. Ben vahşiyim.
Oğlum niye çiğ et yiyor? Yemek var.
Harbi yemek var, ben niye çiğ yiyorum? Ben vahşiyim kanka ya.
Var mı sende vereyim?
Var var yedim. Kanka hadi bir anda basıyoruz. Gel gel gel. Korkum yok kimseden. Korkum var haktan. Korkum var hak bize arka. Halk bize. Halk ne? Neydi lan o şarkı?
Hak bize, halk bize. Hepsi bize, hadi bakayım.
Kardeşim ben sana, sen bana.
Aa, nasıl yağmur yağar.
Toggle downfall yapıyorum. Hop yağmuru kapatıyorum. Yağmurdan nefret ediyorum bu Minecraft'ta.
Evet bunu
Kanka hop baba vs at, sen onları kes. Hop baba ne oluyor? Baba ne oluyor? Ananı avradını. Tamam kestik. Bu arada bunun üstüne torç koysan da duruyorlar.
şeyleri kırıyorum.
Tamam bir bok çıkmadı.
Kıracağım kanka, XP veriyor.
Bir bok çıkmadı.
Nasıl çıkmadı oğlum, manyak mısın? Çıkmamış.
<laughs> Sonra kendisi kabulleniyor böyle. Yo çıkmamış gerçekten. Hop kır baba, hop bakalım buradan ne çıkıyor? Yine bir bok çıktı. 4 çıktı kanka.
Bir inerken pumpkinleri alabiliriz sadece.
4. Pumpkinleri alırız. Pumpkin pie yaparız aynen. Çok doyurucu.
Aa, mağara örümcekleri var lan.
Ananı avradı.
Ölüyorum bu arada.
Bu ne? Love.
Ölüyorum bu arada. Aa, ölüyorum.
Love ne kanka bu arada?
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Love'ın, Love. Love ne bu arada kanka?
Nerede?
Kanka gel Battle and Ching. Tamam bize X bastı.
Kanka alırız.
Oha 15 level mi olduk biz? Kaç olduk?
7 level oğlum ben gidiyorum. Kanka ben HP'mi ve Regeneration yapıyorum. Senin kılıcın güçlü zaten, vursana sen.
Ya abi güçlüyü gördük işte bak.
Sana kanka neden sana yedirdiğimi bilmiyorum, gelmem lazım.
Bir dakika TP atayım ben sana. Kardeşim neredesin
Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El
sen? O domuz.
Ha domuz.
<laughs>
Abi sen buraya gireceksin mi? Sen isyankar bir domuzsun bu arada.
Lan gel savaşçı domuş. Domuş.
Domuş. Yeter bir anam her gece isyan. Allah boss.
Savaşçı domuş.
Adam. Aa gözlerimi aldı benim. Ölüyorum sanırım.
Kardeşim ben şuraya boşları koyuyorum. Kendimi de koyayım kanka.
Ben öldüm öldüm.
Lan ne oluyor?
Boss var boss.
Oğlum korkuyorum bak, yapmayın şöyle şeyler bosslar.
Aga kalk boss. Oğlum bunlar ne yapıyor? Aşağıdan yerden yukarıdan giriyor.
Ya ölmek istemiyorum gerçekten bak. Abi.
Benim PvP kapatmam lazım ya.
Bir ağzına sıçayım ama bak. Kapat şu delik.
Bu arada Diamond Helmet çıktı. Protection 2 ve Respiration var.
Diamond Helmet mi çıktı?
Evet.
Ben oradan neden sadece iron aldım peki?
Yok lan birinden düştü bana ya.
Ha kanka büyülü bu arada ya. Sen burayı temizle kanka, hop ben şunu kazayım. O ananızı avradını. Lan kılıcımı attım yanlışlıkla ya.
Oğlum benim kılıcım o kadar.
Abi ben şunu alayım. Şunu alayım. Soğup alayım kardeşim. Öldün değil mi sen?
Yeter be anam her gece isyan, aşk diye bir şey yok.
Ah Allah'tan ışınlandın kanka. Dur hemen geliyorum hop. Ne oluyor?
Çabuk ışınlanma.
Ben kılıcımı attım ya. Kılıcımı alayım ben.
Tekrar öldüm. Aa benim şu an kılıcım yok, sorun o.
Dostum ölme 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 ölme. Kanka dur ben kılıç alayım o zaman, dur şuradan. Hop, ben TP atıyorum aşağı. Kılıcımı verir misin artık kanka? Gerçekten kılıç istiyorum ben.
Bende değil ki kanka, keşke bende olsa da versem.
Kanka hayır senin için demedim. Yerle konuştum daha yeni, biliyor musun?
Abi bana gelmen lazım çünkü iki kalbim var ve kılıcım yok.
Tamam sen artık bir dakika bu ne? Bir şey yokmuş tamam ben yine.
Aa Chocopedia diye bir şey var lan. Ay.
Kendime X bastım ha.
Ölüyorum.
X.
Adar yarım kalp.
Ananı avradını korktum yine kanka, kardeşim ben yine.
Yarım kalple ne yapacağım burada?
Oğlum bak Minecraft'tan korkan adamım, Emily Wants to Play oynuyorum bir de.
Savaş.
Kardeşim ne var burada?
Aa Blaze çubuğu var lan, aldım.
Oo pişmiş
Beni aşağı attı.
Seni intihar girişiminde bulundurttular kardeşim.
Ben intihara girişimde bu Adar çok fazla var ya.
İntihar meyşimli.
Oğlum biz burada ne yapacağız? Bunlar çok fazlalar lan.
Kanka örümseks var burada, yardım et ama gerçekten kanka şuraya yardım.
Kanka benim kılıcım yok ki, kılıcım.
Hop PvP baba PvP hop baba PvP hop baba PvP hop baba PvP. Oğlum niye bu kadar baba PvP spamladım? Kanka ölme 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 ölme.
Ben çok garip bir yerdeyim. Buraya gelme ama.
Kardeşim garip bir yer.
Ya da kazman varsa buradan çıkman lazım. Çünkü kendimi buraya mecburen kapattım. Şey yapacağım. Buradan çık git. Burada durma. Crafting table nerede?
Kardeşim ben PvP atmaya geri gidiyorum bu arada oğlum. Çok fazla uzadı burada. Bir dakika. Lan lan lan. Lan oğlum bak örümseksler bir gidin lütfen, gidin kanka, ciddiyim.
Ben kanka Diamond'a kıyıp kendime Diamond Sword yaptım.
Sen ne diyorsun ya? Bir dakika. Kanka şey buldum.
Geliyorum en üstte.
Hop baba PvP atıyor yine.
Yani ben
Hop baba bir anda PvP koydu. Hop.
geldim geldim.
Ben
Gelemedim, düştüm tekrar aşağı. Evet harika.
kanka dur chest'e ben bakayım bu. Sen beni koru.
Tamam tamam şu an. Kanka oradan
Aa! Kanka büyülü stafflar için malzeme buldum.
aldım.
Bir dakika. Şu alüminyum ore falan şunları at kardeşim. Ben zaten madene bol bol gireriz bir sonraki videolarda. Ben peki bunları neden yere atıyorum? Neden çöpe atmıyorum diye soracak olursan.
Oy bu ne lan? Bir sürü şey var orada.
Aa şu gökkuşağı mı?
Şunları kessin. Kırsana kırsana şu şeyleri.
Kanka kırıyorum.
Kazmam yok.
Kanka o gökkuşağı şeyleri bu arada staff yapmak için mesela ateş elementi falan yapıyorsun böyle. Ateş atıyorsun adamlara.
Ateş, su.
Aynen kanka ben. Bu arada uçma staff'ı var böyle, uçuyorsun etrafta. Bu o golem golem golem.
Aa burada da bir şey var. Kanka boss indi büyük ihtimal. Evet onu diyecektim. Bunu keseriz bu arada ya.
Keseriz dur. Ama bak kanka sen.
İkimiz de ölmeyelim.
Kanka ikimiz de ölmeyelim. Golem aptalı şurayı bir. <gasps> Sen ne diyorsun?
O ne?
Ender Giant Sword buldum. Bakalım başka ne var?
Burada bakıyorum Golden Chest var.
Emran gel yanıma kanka. Emran gel yanıma kanka.
Ha.
Dur bir dakika. Şunu bir yere atayım. Şunu gel. Gel kanka yanıma gel. Şunu basayım. Oh kutsandım birader.
Fazladan kılıç mı buldun sen? Ne oldu?
Aynen aynen dur. Sana eskisini vereceğim. Eskisine yetin. Kodumun manyağı.
Oğlum bu çok vuruyor ya.
Sen çok vuruyorsun ama kanka. Sen gerçekten çok vuruyorsun.
Sen peki nasıl öleceksin?
Aa, sen nasıl öleceksin?
Çabuk gelmen lazım. Çabuk tepele.
Tam TP'lendim.
Kanka bu ölmez bu arada, bir şey değil mi sana?
Bunun canı sürekli öldükçe biz dejenleniyor ya.
Aynen kanka bu ölmez, bir dakika ben
O yüzden buraya full can gelmemiz lazım. Salla onu.
Gapple basıyorum ben. Ağzına sıçtım senin, bekle. İster misin sen? Dur sana da atayım, al.
Yok bana atsam bir şey değişmiyor ki.
Al kanka sen şunu al. Al şunu.
O ne? Aa teşekkür ederim.
Hop baba görüyor musun? Gel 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 gel. Hayır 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 hayır. Gapple bas, Gapple bas. O kanka kesebiliyorum ben bu arada. Ender Sword çok güçlü.
Öldü öldü öldü.
Öldü mü? Bu ölünce şey yapıyor bu. Bak işte böyle.
Daha atlamamız lazım, atlamamız lazım.
Atlamamız lazım kanka. Atla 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 atla. Su.
Gel su var, su gel gel su var.
Su var, atladım atladım. Hop baba zınk diye atladı. Süper bir video çıktı yine ya. Çok güzel. Teşekkür ederim eşlik ettiğin için tekrardan kanka.
Kardeşim sen neler diyorsun ya? Neredesin?
Sen neredesin? Buluşup videoyu sonlandıralım artık kanka. Öyle diyor.
Biz farklı yerlere attık.
Aa burada bir tower daha var Emran. Aa bu tower şey tower ama.
Kanka önce eve gidip üstümüzü başımızı boşaltsak.
Harbiden birader bu arada. Neyse eve gidelim artık ben. Videoyu sonlandıralım kanka.
Bu ne? Ha bu tower değil, mahzene doğru iniyorsun.
Kanka videoyu sonlandıralım, öyle eve gidelim. Neyse. Gel kanka. Bak nasıl dökülüyor görüyor musun?
Elindeki senin de elindeki biliyorum biliyorum.
Arkamıza alalım.
Elindeki sword ne senin lan?
Gel kanka. Ender Sword. Gel kanka yanıma. Tam yanıma gel. Şuraya bak. Gel kanka ama videoyu sonlandırmak için güzel. Tamam. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz
Evet.
<laughs> Evet kanka.
Evet unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.